Mutlu pazarlar. Efendim hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizlerle beraber yine yayın programımıza 28 Mayıs pazar günü devam yine ediyoruz. Gelen yorumlar, sorular ve istekler üzerine şirketlerimizin haftalık kapanışlarıyla birlikte son durumu aktaracağız. Önümüzdeki yeni işlem haftasında izleyeceğimiz teknik fiyatlardan bahsedeceğiz ve yol haritamızı kısaca çıkartacağız. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler efendim diyoruz ve konumuza hızlıca birlikte başlıyoruz bunları da okuduğunuzu varsayarak. Şimdi Aztek. Şimdi inceleyip baktığımızda şirket 27'li fiyatların üstüne kapanışlar yapamaz hale gelmeye başladı. Görüşümüz hala gerçeğe açık ve net olmaya devam ediyor. Nasıl ki 19 ve 20 lira 50 kuruştan bu yana yükseliş bekliyoruz. Bu şirket bu trendlerine geldiği günden bu yana hep buradan yükseliş yapmıştır diye ifade etmiştik. 19'lardan 20'lerden hep dönüş bekleyeceğimizden bahsetmiştik. Nasıl ki 20-28 hedefimiz de geldi. Çünkü hep bunu yaptı. Ama burada önemli olan mevzu neydi? Sürekli bakın test edilen bir değer var. Bakın kaç kez test edilmiş görüyor musunuz? Sürekli buraya vurdu bu Aztek. 6-7 aydan beri burayı kırmakta uğraşıyor biliyorsunuz ki. Hep burayla uğraştı. Bir türlü kıramadı. Hep bugüne kadar hep geri çekildi hatta biliyorsunuz ki. Şimdi geçen hafta biliyorsunuz ki bu 20 kez denediği, son 6-7 aydan beri 20 kez test ettiği bölgeyi üstüne atmaya başladı biliyorsunuz ki. Ne yaptı? Üstünde yeşil mumlar atmaya başladı. Bunların üstüne çıktı. Biz de dedik ki hep beraber bu şirket ilk defa 20 günlük 50 günlük ortamın üstüne attı. 100 günlük ortamasının üzerinde pivotların üstüne çıktı. Bu 20 kez test ettiği değerlerin ilk defa üstüne çıktı diye anlattık. Doğru mu? Yani işte görüyorsunuz teknik böyle sonuçta. 20 kez test edilmiş aşılamayan bölgenin ilk defa üstüne aşma durumu var. Bugüne kadar bu şirket hiç bunların üstüne 6 aydan beri çıkmamıştı. Hep bekledi yatırımcısı bunun üstüne çıksın diye. Bunlar bizim için ilk güzel haberlerdi. Bundan sonraki süreçte ise ne yapması lazımdı? 27-28'in altına inmemesi ve 27-28'in üstüne kapanış yapıldığı müddetçe şirkette her zaman hareketlerin yukarı yönlü devamlılığının beklenmesi lazım. Çünkü daha önce de 27-28 kırılınca şirkette yükselişler görmüştük. 27-28'in altında düşüş görüyoruz. 27-28'in altında yükseliş, üstündeyken yükseliş görüyoruz. O yüzden hep burayı referans diye anlattık.
Anlatmaya devam ediyoruz. Odak noktamız 27-28 olacak. Geçen hafta biraz hareketler yaşandı. 31'lere kadar yükseldi ama tutunamadan geri çekildi şirket. Odak noktamız acilen 27-28 olmaya devam edecek. Değişiklik yok. Bakın bu şirket ne zaman ki bunların üstünde kalır. 27-28'in üstündeyse hareketlere ancak o zaman devam ediyor gördüğünüz gibi. Hareketler o zaman gelebiliyor. 27-28'in altındaysa aşağı doğru bir eğilim ortaya çıkıyor. O yüzden hep 27-28 odaklı olduğumuzu anlattık. Kapanış 26.300'den geldi. O yüzden kritik değerlerdeyiz. Önümüzdeki yeni işlem haftasında hemen acilen toparlamalı. 27'li fiyatların üstüne atarak devam etmeli. Kapanış çok ciddi bir bozulmayla değil. Çünkü bugün yine kaç kapatmış? 26.30 kapatmış. Matematik der ki, teknik der ki yine şirket 26-26 olan 20 günlük ortalamasının, 50 günlük ortalamasının, 100 günlük ortalamasının üstünde kapanışlar sergileyerek aylık pivotun üstünde kapanış gerçekleştirmiş anlamı taşıyor. Tamam belki bozulmak ama bence ben hala görüşümü değiştirmeyeceğim. 27'lerin altına kapatmaması lazım. Çünkü daha önce de sizlere anlattım. Çok hızlı yükseldi. Yüzde gitti 10 günde %60 prim yaptı. Bulsa 2'ye katlayacak şirket. Düşünün yani. Bakın burada %60 prim yapıldı. 15 günde %60 çok hızlı bir rakam. O yüzden 27'ler çözülürse şirkette zayıflığın artabileceğini o yüzden ifade ettik. Daha öyle bir sinyal yok. Daha bir gün kapattık 27'nin altında. Hemen bu pazartesi itibariyle, yarın itibariyle hemen 20-28 üstü kapatmalı ve bunun üstünde fiyatlamalı. Bunlar çünkü altına inerse ne yapıyor şirket? Çözülüyor yani. Özel bir durum yok. Yine şirket yine biraz geri çekilmeli sahne olabilir. O yüzden acilen 27-28 üstüne kapatması gerektiğini Aztek'te anlatacağımızı bir kez daha özellikle ifade ediyoruz. SDT uzay savunma şirketine baktığımızda ise 20 günlük 50 günlük ortalamaların üzerindeyiz. Düşen trendi biliyorsunuz kırdık. Buradaki bölgenin üstündeyiz. Gap biliyorsunuz ki bırakmıştık. 96'da bir gap vardı. 95-96 bölgesinde bir gap bölgemiz vardı. O 96'daki gap'ı izlemeye devam yine tabii ki edeceğiz. 98-100 biliyorsunuz ki aralığı yatay bölgeydi. O bölgenin de üzerinde olmayı takip etmekteydik. 20 günlük 50 günlük ortalama yüzde fiyat alan geçiyordu. Onların da üzerine çıktık biliyorsunuz ki. Düşeni kırdık. Gap noktasının üzerinde, hareketli ortamın üzerinde haftalık pivotların, aylık pivotların üstünde kapatan bir SDT görmeye devam ediyoruz. Görüşümüzde değişiklik yok. 96 desteğini gap bölgesini izleyerek yüzde fiyatların üstünde kapanışlarına hala SDT'nin odaklandığımızı değerlendiriyoruz. 96'nın altına sarkmadıkça, yüzde fiyattan üstü kapattıkça, düşen trend kırıldığından yatay destek seviyesinde üzerinde bulunmaya devam ettiğinden yukarı yönlü hareketlerin her zaman SDT'de beklenmesi gerektiğini anlatmaktaydık. 118-120 aralığı hedefimiz de geldi. Şimdi 118-120'ye eğer önümüzdeki yeni işlem haftasını kırarsak bu sefer 138, daha sonra 146-154 gibi rakamlarda anlatmaya devam edeceğimizi düşünmekteyiz. Dediğim gibi yani 96'nın altına inmedikçe yüzde fiyattan üst kapatınca bu şirket genelde hep bugüne kadar yükseldi. 98-100'ün üstündeysen yükseliyorsun SDT'de, bakın bunu unutmayın. Altındaysan aşağı geri çekiliyorsun. Bunları unutmayın. O yüzden 98, 96, 100 gibi bu değerler referans değer. Bunun üstüne kapatıp kalıyor olmamız bizim için çok önemli SDT'de. Üstü pozitif, altı çünkü negatif. Bunu unutmayın. Bunları bu şekilde aktarabiliriz. Önümüzdeki haftada 118-120 odaklanmasına, 120'ni kırarsak 138'e, daha sonra 146-154'e gidebileceğimizi ifade edebiliriz.
Durum budur diyelim. Yeni bir değişiklik olursa aktarmaya devam ederiz. Evet, bir sonraki videomuzda Kontrolmatik, Yeotek ve Miatek incelemesinde bulunacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.